Artık kırıklar için kuaföre para vermeye gerek yok arkadaşlar. Bizlere kırıklarınız için para vermenize gerek yok. Vermeyin ya. Kendiniz kesin arkadaşlar. Geliyorsunuz bizde 150 lira. Oraya gidiyorsunuz 200 lira. Buraya gidiyorsunuz 300 lira. Sokaktaki adama gidiyorsunuz 10 lira. Gerek yok. Arkadaşlar herkese selam, nasılsınız? Sizlere bugün evde saç kırıklarından nasıl kurtulacağınızı detaylı bir şekilde göstereceğiz. Hatta ben yapmayacağım, direkt mankenim yapacak. Bunun için neler yapmanız gerektiğini, saçınıza nasıl hareket ettirmeniz gerektiğini, bunlarla ilgili her şeyi anlatacağım. Eğer saçınıza bir model kestirecekseniz, saçınızın uzunluğu eğer sizin için uğraşılmayacak derecede uzunsa ya da gerçekten böyle saçınızın kesime ihtiyacı varsa kuaföre kesim için gidin. Ama haricinde saçlarınızın işte fönden, presten ya da herhangi bir sebepten kırılmasının önüne hem nasıl geçebilirsiniz hem de o kırıklardan nasıl kurtulabilirsiniz, bunları bugün size anlatacağım. İnşallah bu faydalı bilgileri kullanırsınız. Detaylı bir şekilde ince ince çekeceğiz. İzleyin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gönderi bildirimlerini açın ve bize San Kuaför, Sinan, Adnan, Nazmi demiyorum, Samsun, Adana, Niğde San Kuaför hesabından takip edin arkadaşlar. Hadi isterseniz saç kırıklarından nasıl kurtulursunuz bakalım. Arkadaşlar her zamanki gibi yanımda benim en sevdiğim, bize yıllardır gelen, arada kahvaltı ısmarlayan, yine parasını bana ödeten, sadece bir kahve parasına tüm işlemlerini yaptıran Sara var. Genç influencer, fakir influencer arkadaşlar. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Bomba gibiyim. Bu korona sürecinde ne yaptın? Evde saçını kestin, Allah'ın cezası.
Evet, kakül kestim, uçlarını kestim.
Kakül kesti, uçlarını kesti. Uçlarını az önce düzelttim. Şimdi saçının kırıkları var arkadaşlar. Saçının kırıklarından nasıl kurtulur? Hem kendisine yaptıracağım hem de sizlere çok güzel bir öneride bulunacağım. O öneriyi mutlaka ve mutlaka uygulayın. Hadi isterseniz başlayalım. Arkadaşlar ilk önce gidin çaktırmadan bir kuaföre fön çektirin. Tamam mı? Bak saçınıza dümdüz fön çeksin. Daha sonra eve gelin. Böyle bir penuvarınız olmasına gerek yok. Herhangi bir tişört de olabilir. Şimdi nasıl saçınızı keseceğinizi, saç kırıkları nerelerde olur bunları anlatacağım. Sizler diyeceksiniz ki lan bugüne kadar biz yanlış biliyormuşuz her şeyi diyeceksiniz. Ama ben yine her zamanki dürüstlüğümle, her zamanki şeffaflığımla sizlere olayı tüm çıplaklığıyla anlatacağım. İlk önce ben yapacağım, ondan sonra ona vereceğim. Siz de evde bu göstereceğim taktikleri uygulayarak saçlarınızın kırıklarından kurtulacaksınız.
Hem saçlarınız daha canlı, daha parlak ve daha pürüzsüz gözükecek. Öyle şampuan reklamlarında bugün her günüm şampuanla geçiyor, çok başarılıyım, özgüvenliyim. Ulan şampuan öyle bir şey yapmaz. Yemeyin bunları. Bunların hepsi fönden geçer, maşadan geçer, bakımdan geçer. Hadi isterseniz başlayalım arkadaşlar. Saçın kırıkları nerede olur? Bakın nerede olur? Diyelim ki saçınızı kestirdiniz. 2 hafta sonra, 3 hafta sonra saçınızda kırık olduğunu düşünüyorsunuz. O zaman saçın kırıkları, bakın şöyle göstereyim. Saçın kırıkları sadece uçlarda olmaz arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Şunu görüyor musunuz? İnce detay. Bakın bunlar saçın kırıkları. Saç kırılmış, uçlarında böyle yen kalmış. O zaman nasıl alacaksınız bunları? Saçınızı düz fön çektirdikten sonra bir kuaföre, bakın şöyle parmak aranıza alacaksınız. Bakın hemen şuradan görüyor musunuz? Kırığı alacaksınız. Bir zahmet makyaja, cilt bakımına zaman ayırıyorsunuz. Bunları da şöyle ayıracaksınız. Saçınızı parmak aranıza alın. Böyle yavaşça kaydırın. Kırıkları alabildiğiniz kadar alın. Çünkü zaten %100'ünü alma imkanınız yok. Kuaför de alamaz, siz de alamazsınız. O yüzden çok fazla kendi şansınızı zorlamanıza gerek yok. Makası saça yatay bir şekilde, görüyor musunuz arkadaşlar? Kırıkları ne kadar aldığını. Bakın. Tutun bunu. Gidin. En uçlara geldiniz. Görüyor musunuz? Saçı böyle küçük küçük taneleri çıkacak şekilde ayırın. Arkadaşlar bakın hemen şuradan bir tane daha aldım. Bir tane daha aldım. Bir tane daha aldım. Görüyor musunuz? Saçın kırıkları bunlardan ibaret. Şimdi geleceğim en uca, bakın. Elimi altına koyuyorum ki daha net göreyim. Tamam mı? Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu taktikleri uygularsanız evde saçınızda herhangi bir kırığa yer bırakmamış olursunuz. Saçın kırıklarını gördünüz mü arkadaşlar? Saç kırığı budur. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi Sara'ya vereceğim. Kendisi az önce gösterdiğimi uygulayacak. Nasıl uygulayacağını ona da göstereceğim. Uygulayabilirse, hata yaparsa uyaracağım. Hata yapmazsa hiçbir şey yapmayacağım. Al bunu mesela. Böyle bir tarağınız olmasına gerek yok. Şöyle de yapabilirsiniz. Herhangi bir fön fırçanız varsa saçınızı şöyle üstünden geçip netleştirebilirsiniz de. Yani bir fön fırçası alabilir miyim? Sara'ya bunu verecektim ama vermiyorum. Siz evde kağıt makası, terzi makası bir şeyle saçınızı kesmeniz için doğal olsun diye. Çünkü bunlar kuaför makası ve yani şu makasın değeri Togya 4500 TL sadece şu makas. Bu zaten makası almanıza gerek yok. Dolayısıyla evde kendi imkanlarınızla yapabileceğiniz bir şey göstermeye çalışıyorum size. Şimdi bunu bıraktım. Arkadaşlar evde böyle bir tarağınız yoksa böyle bir fırçanız mutlaka vardır. Tüm kadınların bir fırçası vardır evde. Bunu saçınızı arkadaşlar şöyle tarayın. Bakın taradıkça netleşir saç. Al bakalım. Saçını tara.
Evet. İyice düz fön çekilmiş. Siz de çekebilirsiniz. Herhangi bir kuaföre de gitmenize gerek yok. Şu an hiç kesemiyorsun. Farkında mısın? <laughs>
Kes.
Arkadaşlar olabilir.
Şöyle yapsam bir dakika.
Şimdi şöyle bak. Evet, aynen bunu istiyorum.
Hepsini kesmeme gerek yok.
Şimdi yeniden yukarıdan al. Bak yukarıdan al. Yavaş yavaş aşağı gel. Aşağı geldiğinde saçını böyle yaptığında zaten kırıklar direkt ortaya çıkacak. Tamam mı?
Uçlarını kesiyorum sadece.
Evet, uçlarını kesiyorum. Bak daha çok şunun ucunu kes mesela. Çevir. Bak şunun ucunu kes. Gördün mü? Bak bunların uçlarını keseceksin. Ha. Evet, biraz daha aşağı. Gördünüz mü arkadaşlar? Ama şu an kesmiyorsun. Farkında mısın?
Kesiyorum ya.
<laughs> Evet. Heh, net tut. Şimdi varsa kırıklar, mesela bakın arkadaşlar burada herhangi bir kırık yok, görüyor musunuz? Bu saçın içi. Ama saçın dışında görüyor musunuz arkadaşlar?
Aa evet. Gizlenmiş.
Gizlenmiş. Bu şekilde küçük küçük kırıklarınızı alıp hem saçlarınızı rahat tararsınız, hem saçlarınızın karışmasını engellersiniz.
Şuralarda daha çok var.
Tarakla tararken saçınıza zarar vermezsiniz. Böyle küçük küçük tutam tutam saçlarınızı alın. Yani saçınızın %100'ünü almanıza gerek yok. Şöyle şu üst kısmını ayırdığınızda zaten saçın en üstünde olur genelde. Çünkü güneş görüyor, rüzgar görüyor, duş alırken en çok suyu gören, atıyorum fön ısısının en fazla yediği yer hep üstlerdir. Çünkü saçın en son finali üstten gösterilir. Dolayısıyla sadece şu üstlerin kırıklarını bile alsan yeter. Şimdi burayı alır mısın? Evet arkadaşlar.
Burada daha çok var.
Evet, orada daha çok var. Çünkü arka taraf olduğu için daha çok var. Ya da diyelim ki arkadaşlar bir kankanız var. Çok sevdiğiniz bir arkadaşınız var. Anneniz bile olabilir. Abiniz bile olabilir. Şunu yapın. Saça iyice fön çektirdiniz. Saçınızı böyle tarasın. Bakın yavaş yavaş böyle tarattırın. Daha sonra iki parmağının arasına alsın ve elini kendine bak böyle kendine paralel bir şekilde çevirsin ve bunu koysun buraya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gelsin. Saçınızın kırıklarını bu şekilde alsın. Gördünüz mü arkadaşlar? Hafif hafif. Geldi. Hem saçlarınızın uçlarında yanık yanıkmış gibi bir görüntü olmaz. Hem de saçlarınız daha canlı, daha parlak ve daha sağlıklı görünür.
Kestiğimiz bölge, kesmediğimiz bölgeye bakar mısın? Bak burada hiç yok şuraya kadar. Bak buradaki kırıkları görüyor musun? O zaman saçı böyle yaparsanız şöyle de yapabilirsiniz. Bakın. Şöyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok böyle uçları sanki yanmış gibi küçük küçük olanları da bu şekilde toparlayıp kırıklardan saçı kurtarabilirsiniz. Ama çok dikkat etmeniz gerekiyor ki saç şey yapmasın, makasın içine girmesin. Elinizden geldiğince hassas davranmaya çalışın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Saçın bütün parlaklığını saçın uçlarındaki kırıkları alarak sağlayabilirsiniz. Son olarak saçınıza en uygun şampuanı ve en uygun bakımı yapmalısınız ki kırıklarınızı hem en aza indirmek hem de daha sağlıklı bir saça kavuşmak için. Sara çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sana gerçekten çok beceriksizsin.
Saçımın kırıklarını temizlediğin için. <laughs>
Rica ederim. 5 senedir olduğu gibi yine kırıklarını aldık. Yine toparladık. Seni şimdi Sara'nın acelesi var. Uğurluyorum. Görüşürüz Sara. Kendine çok iyi bak.
Teşekkür ederim.
Eğer siz de arkadaşlar evde saçınızın kırıklarından kurtulmak istiyorsanız yapmanız gerekenler şöyle basit bir fırça, basit bir makasla saçınızın kırıklarından kurtulabilir ve daha canlı, daha parlak bir saça kavuşabilirsiniz. Ama az önce söylediğim şeyi yeniden tekrarlıyorum. Saçınıza bakım yapmazsanız, saçınıza doğru şampuanı kullanmazsanız ve saçınıza yüksek ısıda pres, maşa, fön yaptırırsanız kırıklardan zaten asla kurtulamazsınız ve devamlı o problem tekrarlar, tekrarlar, tekrarlar ve işin içinden çıkılmaz bir hal alır. Bunlara mutlaka ve mutlaka hem özen gösterin hem de dikkat edin. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Yayında ve yapımda emeği geçen Artistik Dijital'e, Ahmet'e, Mehmet'e, Recep'e, Saray'a, herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gönderi bildirimlerini açın ve San Kuaför Instagram hesabından bizi takip etmeyi unutmayın. Herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.